Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugünkü videomuzun ritüeli olarak sizlerle birlikte kısa vadede yükseliş bekleyebileceğimiz, uzun zamandır sessizliğini koruyan lakin teknik analize ve temel analize göre önemli haberleri olan coinleri sizlere listeledim arkadaşlar. Hedefleriyle ve bu hedefler neden gerçekleşmesi gerek, teknik analizdeki bölümler neler, bunları sizlere adeta bir ders niteliğinde aktaracağım. Bu videoda anlattığım coinler yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirmeyin, sadece bilgi sahibi olun dostlarım. Kanalımızı ilk defa seyrediyor iseniz boğa sezonunun sert zamanları gelmek üzere, yakın zamanda eli kulağındadır. 26'sından sonra geleceğini düşünüyorum. O bölümden sonra da sağlam paralar kazanabilmek için bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de hatta 37.000 abone çekilişi yapalım sizlere. Bu videonun altına herhangi bir yorum yazan, video ile ilgili olabilir vesaire, yorum yazan bir kişiye 200 TL vereceğim arkadaşlar. Bunu da videolu bir şekilde adil olması için çekeceğim. Lakin kanalımıza abone olmayan ve videoya like atmayanın yorumu geçersiz sayılacaktır arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Gelin hep birlikte bu sepetimize bir göz atalım. Bu sepetin içerisindeki bir coin hariç hepsi elimde mevcut arkadaşlar. O coin'i de biraz sonra almayı düşünüyorum. BitTorrent bildiğiniz üzere elimde mevcut. Lakin ben her zaman bir video anlatırken yepyeni bir vatandaşı anlatıyor gibi anlatırım. Çünkü her geçen gün ailemiz büyüyor. Daha bundan bir ay önce 30.000 abone iken şu anda 37.400 bantlarını zorladık arkadaşlar. Bunun sebebi de son 2 aydır çok başarılı analizlerimiz olduğunu düşünüyorum ben. Keza nokta atışları Metaverse projesiyle birlikte çok sağlam da kazandırdığımızı düşünüyorum. Kazandırmaya da inşallah devam edeceğiz arkadaşlar. Birinci coin'imiz BitTorrent, yani BTT coin arkadaşlar. Öncelikle BitTorrent'in kötü bir proje olmadığını, BitTorrent'in aslında çok sağlam bir proje olduğunu bilmenizi isterim. Coin'ler anlatırken kısa kısa da sizlere projelerinden bahsetmek istiyorum. Geniş kapsamlı bu coinler ne işe yarar, bunları bilmenizde fayda var. BitTorrent arkadaşlar, Tron dediğimiz TRX'in CEO'sunun aynı projesi, yani Tron ile BTT'nin CEO'su aynı CEO'ya sahip arkadaşlar. İkisi de Justin. Şu anda baktığımız zaman BitTorrent geçen sene çok zirve seviyeleri inanılmaz yükseliş yaparak herkesin dilinde Adeta bu proje çok kazandırıyor olarak nitelendirilmişti. Ama bu sene biraz tökezleyerek gittiği için herkesin umudunu kestiği, ya bundan bir şey olmaz dediği bir projeyken aslında yanıldıklarını yakın zamanda anlayacaktırlar diye düşünüyorum. Şu anda BTT'nin TRX ile ortak bir kümülatifte buluştuğu yeni bir proje çıkacak arkadaşlar. O da BSC gibi bir türden isimdi. Tam olarak özür diliyorum, ismini unuttum arkadaşlar. Yeni bir projeyi ortak dalda çıkartıp oradan gelebilecek ortak havuz likiditesinde de BTT ve Tron'a ortak hacim girdiriş yaparak otomatikmen free'den bir hacim daha kazandıracaklar. Şu anda bir coin gönderirken USDT ile ya da Tron ile gönderirken TRC20 adresi var. Bu adresten gönderilen her bir komisyonlar BTT'ye ve Tron'a hacim olarak geri dönüyor. Yani uzun bir süredir hiç yatırım gelmese bile sadece fee ücretleriyle, gaz ücretleriyle, likidite havuzuyla dolan bir BitTorrent hacminden bahsediyoruz arkadaşlar. Şu seviyede Nisan ayındaki zirve seviyesinden sonra uzun bir süredir düşüş trendinde. Lakin günlük grafiğe baktığımızda tam bu bölge itibariyle düşüş trendinin 29 Ekim tarihinde sona erdiğini trend çizgimiz bizlere gösteriyor. Alt tabak olarak da 20 Temmuz dip seviyesinden sonra gelen en sert dalganın da şuranın altına indirdiğini ve şu anda alt takoz desteğimizin altında adeta alıma hazır bir şekilde beklediğini düşünüyorum. Çünkü hala BTT yükseliş trendinde arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz sizler de. Bu bölgelerin üzerinde akümüle yapması eşittir yukarı yönlü hareketlerinin hızlanması demek. Keza bir de altın bir vuruştan bahsedeceğim sizlere. BTT an itibariyle 50 günlük hareketli ortalama dediğimiz MA, yani 50 günlük hareketin kümülatif ortalaması ile 200 günlük hareketli ortalamanın kesişmesinden dolayı ortaya çıkan formasyona bizler hareketli ortalamaların kesişmesinden ötürü oluşan formasyonu unutmayınız. Golden Cross, yani Türkçe kelime mantığıyla altın vuruş diyoruz. Golden Cross devreye günlükte girer ise 15 ila 20 gün sonra coin hızlı bir yükseliş sergiler. Bakınız ki daha öncelerinden örnekler vermek isterim sizlere. BTT daha önce günlükteki Golden Cross'unu şu bölge itibariyle yaptı. Yaptıktan hemen sonra yükselişine geçse de normalde Golden Cross dediğimiz şey anlık yükseliş getirmez arkadaşlar. Bu BTT'nin o zamanlarda Şubat ayında yapmış olduğu önemli haberlerden dolayı da hızlı bir şekilde yükseliş getirmişti. Normalde Golden Cross dediğimiz şey bir süre coin'in akümüle olması demektir arkadaşlar. Keza şurada Golden Cross oluşuyor. Bakın çok sağlam yükseliş yapmadan akümülesini devam ettiriyor. Yani bir aylık bir dilimde sağlam yükselişlerin getirdiği formasyondur Golden Cross. Baktığımız zaman şu bölgede BTT'de Golden Cross gerçekleşmiş. Golden Cross gerçekleştikten hemen sonra da fake bir geri çekilim yapar. Şu bölgelerde de zaten fake çekilimleri yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Artık BTT'nin Bitcoin salmadığı sürece, keza yakın süreçte de ben Bitcoin'den ayrışacağını düşünüyorum pozitif ayrışma şeklinde.
Şu anda genel tekniğine göre Bitcoin'e bağlı. Keza Bitcoin'de bu ay sonu sağlam yükselişler beklediğim bir projedir arkadaşlar. Ardından BTT kendi hacmini kırarak yukarı yönlü sert hareketler yapabilir. Hedef skalamıza baktığımızda 41.75 birinci hedefimiz, yani satış için birinci kademe bölgem, 50.73 ikinci kademe bölgem, 61.70'te üçüncü kademe bölgesi olarak nitelendirilebilir. Lakin burada yatırımcı 3'e ayrılır. Boğa sezonu için tutuyorsanız şuradaki TP'yi almak zorunda değilsiniz. Şuradan itibaren başlarsınız ve şu bölgeye kadar sürdürebilirsiniz. Keza BTT 00-100 bantlarına kadar da çıkabilir. Eğer Tron'a hacim kaybetmez ise arkadaşlar. Boğa için tutuyorsanız bu TP'lerden satış vermeyiniz. Kısa vadeli yatırım olarak tutuyorsanız bu TP'ler sizlere uygundur. Hatta son TP'yi bir tık daha aşağılara çekebilirsiniz. O da 55 bandı olur arkadaşlar. Çünkü yatırımcı çok farklıdır. Kimi kısa vadecidir, kimi boğa için alacaktır. Onun için genel bir ritüelde analiz yaptım. Günlükte RSI dediğimiz, yani Türkçe kelime mantığıyla göreceli güç endeksi, yani alımı ve hacimi belli eden indikatörümüze baktığımızda da 13 Ağustos zirve seviyesinden itibaren gelen düşüş dalgasını şu bölgeden kırmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Keza şuranın üzerine gelen, yani 46'lık bir RSI dediğimiz bölgeye geldiğinde de BitTorrent günlükte RSI düşüşünü sonlandırmış olacak. Ardından gelebilecek sert hareketlerde bunun cabası olabilir arkadaşlar. Keza hemen bir örnek vereyim sizlere RSI analizi ile ilgili. Şu bölgede bakınız RSI düşeni kırıyor arkadaşlar. Şu bölgeden itibaren sadece RSI %100 artıyor. Keza o bölümlerde de BTT'nin fiyatına baktığımızda %200 artmış. Şu anda %200 artar mı? Muamma arkadaşlar. Sadece RSI'nin günlükte çalışma mekanizmasını öğrenin diye bir nevi ders vererek aktarıyorum sizlere. Geçelim ikinci projemiz olan Dodo Coin'e. Dodo Coin Binance borsasında mevcut arkadaşlar. Genel bazda baktığımız zaman Dodo'nun analizleri biraz güzel arkadaşlar. Şu an şu bölge itibariyle, yani 1.92 bölgesinden çanak yapacaktı. Keza buradaki çanakta tutunamadığı için aşağı yönlü indiğinde buradan kulpla birlikte geldiği anlamı taşır ve çanak yanında kulp getirirse bu bölgeyi kırma ihtimalinin çok yüksek olacağını, kırdıktan sonra da sağlam yükselişler sergileyebileceğinin ötürüsüdür arkadaşlar. Alt tabakaya da baktığımızda 20 Temmuz itibariyle gelen alt volatilite desteğimizin an itibariyle altına indikten hemen sonra bir günlük dilimde buranın üzerine çıkarak hala boğa sezonunda olduğunu ve sert yükselişler yapmaya da hazır olduğunun bir belirtecidir. Keza 4 saatlik grafiğe baktığımızda şu bölge itibariyle RSI'da düşüş trendini kırdığını görüyoruz. Bu tarihte 31 Ekim tarihi, yani 1.92 itibariyle gelen RSI düşüşünü sonlandırdığını görüyoruz arkadaşlar. Şu bölgeden günlük grafiği açalım ve günlükteki RSI'mize da baktığımızda şu bölgeden yine alt tabakayı kırdığını görebiliyoruz.
Keza hareketli ortalamalarımızı yine günlükte devreye girdirdiğimizde 50 günlük hareketli ortalamanın 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıktığını ve bu bölgede de bir Golden Cross oluştuğunu, Golden Cross oluştururken de şurada tek bir mumda %14'lük bir fake düşüş yaptığını da görebiliyoruz. Şu tabakayı da günlükte tekrar görmenizi istiyorum. Dodo'nun yükselişi ise 1.55'te tutunmasıyla birlikte, keza bu bölge çok önemli bir direnç hattı değil. 1.55'te tutunan Dodo 1.92'ye doğru yolculuğa çıkacaktır. 1.92'yi kıran Dodo ise burada bir arkadaşlar çanak artı kulpu patlatmış olacak yukarı yönlü ve 2.40 dolar olan hedefime doğru gidecektir arkadaşlar. Benim elimde Dodo mevcut, keza BitTorrent'te mevcuttu. Ben tek bir satış vermeyi düşünüyorum. Acele etmiyorum biraz. Bu bölgeden tek bir TP olarak hepsini satmayı düşünüyorum. Ama fikirlerim değişebilir gidişata göre. Değişirse de zaten anlık bilgileri Twitter'dan sizlere aktarırım arkadaşlar. Şu anlık stratejim bu yönde, tek bir TP şeklinde. Keza bu bölgeden oraya gelse %70'lik bir yükseliş demek ki Dodo için pek de arkadaşlar zor bir hat değil. Şuralara baktığımızda Dodo'nun zaten 10 dolarlardan indiğini de görebiliriz. Dip seviyelerde, yani ATL dediğimiz seviyelerde daha önce adım atılmış olan 0.79 bölgesiydi. Dodo ile söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. XLM benim elimde henüz mevcut değil ama alacağım arkadaşlar. Şu bölgeye baktığımızda XLM'nin arkadaşlar günlük grafikte bir Golden Cross yaptığını, bu da pek önemli olmasa da aslında Golden Cross çok önemli bir etken de. Şuradan bir de şu dikkatimi çekti. Henüz buna var. Golden Cross çok önemli bir etken ama çok daha büyük bir etken var XLM'de. Özellikle çok patlama beklediğim bir proje. XLM'nin 15 Aralık tarihinde Aqua Airdrop'u var arkadaşlar. Yani OMG Coin çok yükselebilir, ardından bir gün sonra da çok sert düşebilir dediğim olay şu anda XLM Coin'de mevcut. Hatta SelfKey'de de bu mevcut arkadaşlar. Key'in de şu anda bir airdrop'u var. Airdrop bittiği saniye çok sert geri çekilmelerde sizleri bekliyor olur. Ama airdrop'a kadar da yükseliş yapar. Bunu da unutmayın. Şimdi baktığımız zaman XLM Coin'in 15 Aralık'ta bir airdrop'u mevcut arkadaşlar. Yani 15 Aralık'a doğru yukarı yönlü hareketlerinin devam etmesi gerektiğini buradan anlayabiliriz. Ama 15 Aralık bittiğinde, airdrop bittiğinde ise satış baskısı gelir. Ben şunu yapacağım arkadaşlar. XLM'ye kısa vadeli yatırım yapacağım. 16 Aralık'ta veya 15 Aralık'ın gecesinde zirve seviyelerini test ederken o bölgelerden satış vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Airdrop haberleri çünkü bütün coinleri şimdiye kadar arttırmıştır. Daha önceki projelerin airdroplarına bakabilirsiniz. Ama şu da %99 çalışan bir şeydir ki airdrop'tan hemen sonra da coin sert bir düşüş yaşar. Keza bundan 15 gün önce OMG'de anlattığım gibi. XLM ile ilgili TP'lerim ise 0.45, 0.50, 0.55 şeklinde 3 TP arkadaşlar. Henüz alım yapmadım. Alımı yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Gelelim diğer coin'imiz olan SRM coin'e, yani Serum coin'e. Şu anda baktığımızda aslında Pek adından şu an söz ettirilmeyen bir proje. Daha önce herkesin dilinde serum vardı. Coin çok yukarı doğru çıkarken herkes serum diyor idi. Ama şu anda coin düştüğünde pek de yüzüne bakmıyorlar aslına baktığımızda. Ama şöyle de bir olay var arkadaşlar. Serum kısa vadede aslında yükselebilecek sinsi sinsi gelen kısa vadeli bir projedir benim gözümde. Elimde serum da mevcut arkadaşlar. Şu an baktığımız zaman şu bölgelerde zaten çok dip seviyelerini yaşadı. Keza buradaki dip seviyeleri şuradaki dip seviyeleriyle kıyas edilebilir. Ya hocam buradaki dip seviyesiyle buradaki dip seviyesinin bir alakası var mı? Şuradan düştüğü yer 14 dolar. Geldiği bölge 5 dolar. Şurada ise 12 dolardan 2.70'lere düşüyor. Aradaki kümülatifi hesapladığınızda aslında aynı bir orantıda düşüş. Daha önce buradan itibaren gelen serum şu bölgelerde dibi yaşayıp çok sert bir şekilde yukarı çıkmıştı. Buradan buraya kadar düştüğünde kümülatif olarak aynı olan bir coin buradan buraya düştüğünden buradan itibaren yukarı çıkmayacak. Bu da aslında farklı bir bakış açısı. Buradan itibaren %82 düşmüştü serum. Şuradan itibaren de %56'lık bir düşüş, hatta tam zirve seviyesinden hesaplayalım. Buradan itibaren de %60'lık bir düşüş yaşamıştı. Hemen hemen kümülatife göre ideal normal bir seviye. Çünkü bu bölgede Bitcoin'de çok fazla salınım yapmıştı arkadaşlar. Serum'un analiz grafiğine baktığımızda şu bölge itibariyle, yani buradan bir mum attığında 6.32 bandına çıkmasından sonra düşüş trendini, kısa vadeli düşüş trendini, bakınız bu kısa vadeli düşüş trendidir. Bunu kırıyor arkadaşlar. Buradan itibaren de yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir. 6.37 birinci direnç, 7.18 ikinci direnç, 7.90'da üçüncü direnç hattımız arkadaşlar. 7.90'ın kırılmasıyla birlikte hızlı bir şekilde şu ve şu bantları deneyebilir. 8.73 ve 9.24 bandı. RSI bandına baktığımızda da şu bölgelerden daha önce neler yapmış? Hiç bu bölgelere inmemiş. Daha önce buraya bir kere inmiş. Buradan itibaren de bakınız tarihteki tekrarımıza bakalım. Bu bölgeye tarihte arkadaşlar 20 Ekim'de inmiş. Ardından çok sert bir RSI taban yapmış. Grafiğe fiyat dilimine bakalım 20 Ekim'de. Ekim tarihine gidelim ve fiyatları bir ölçelim oralarda. 2020 Ekim miydi? Evet. Şu bölgede arkadaşlar fiyat olarak 1.14'tü. RSI'nin tepe yaptığı bölgelere baktığımızda da 2.27'lik bir yükselişle 2x yapmış arkadaşlar. Hatta %180'lik bir yükseliş sergilemiş. RSI daha önce 20 Ekim 2020 tarihinde buraları test etmiş. Buraları yine iki kere test etti. Bakınız 1 ve 2. Yani RSI'de aslında dip bölgede buralarda arkadaşlar. Şu bölgede de bir LL dediğimiz gizli pozitif uyuşmazlık mevcut. Şu bölgeyle şu bölgenin arasındaki dağlar kadar fark varken RSI'ların eşit olması bir gizli pozitif uyuşmazlık anlamı taşımaktadır. Gelelim Chainlink'e. Keza bunun da bir haberi var. Hatta çok fazla haberi var. Direkt hiç sizleri yormayacağım. Tek bir partta hedef vereceğim arkadaşlar. Chainlink'e baktığımızda şu bölgede 31 Aralık'ta 31 Aralık ya da daha erken, yani Aralık ayı itibariyle Bitfiler Aralık 2020'de Chainlink'i listeliyor. Yani şu bir listelenme haberi var. Solda Link entegrasyonu, yani Solana ağına Link entegrasyonu geliyor. Chainlink 2021'in 4. çeyreğinde Solana Mainnet Beta'da başlatmayı planlıyor. Artı 2. Üçüncü haberine baktığımızda da Des Explorer entegrasyonu entegre edildikten sonra Tomo Chain ve Decentral ile Chainlink işlemleri keşifte görünür olacaktır arkadaşlar. Şu bölüme baktığımızda da Chainlink'te hedef TP'lerimize 34.85'te çanak artı kulp yapıyor. Bu bölgede tutunması dahilinde 41, 45, 50 dolarlık hedefim mevcut arkadaşlar. Bu sene itibariyle benim Chainlink'te zaten hedefim 50 dolardı. Aynısını Polkadot için çok uzun zamandır söylüyordum. Polkadot'u çok şükür 50 üzerinde tuttuk arkadaşlar. Yani 50 doları gösterdik. Çok daha yukarısını gördü ama benim hedefim 50 idi ve 50 bandını gördü. Aynısını da Chainlink için düşünüyorum. Keza RSI bantlarına baktığımızda da şu bölge zaten şimdiye kadar ölçülmüş dip seviyelerdi. Daha önce şurada bakınız RSI oraları görmüş. Buradan itibaren sert bir yükseliş yapmış. Şimdi yine RSI'nin buraları görmesi aslında çok daha işimize gelir. O da fiyat olarak bir 23-24 dolar bantlarını denemesi demek. Bu bölgeleri denediğinde de çok sert bir yükseliş yapan Chainlink anlamı taşımaktadır. Şimdi bu coinleri bir de Web 3.0'la entegre etmek istiyorum kamera açıp. BTT dediğimiz BitTorrent bir token olduğu için arkadaşlar Web 3.0 öncülük edemeyecek. Ama Web 3.0'ı önemli bir şekilde fonlayacağı için bu bölümden arkadaşlar Web 3.0'da adını yazdırabilecek bir projeler arasında. Yani BTT uzun vade içinde Web 3.0 görünümlü güdümlü tutmak istiyorsanız tutulabilir. Şu anda Metaverse'te gördüğünüz olayların en az 10 katı Web 3.0 geldiğinde gerçekleşecek. Şu anda Metaverse olan coinler her gün 2x artıyor ya. Yeri geldiğinde de ne kadar sürer inanın bilmiyorum. Çünkü bu teknolojik ve çok büyük yazılım olduğu için kestirmek imkansız benim gözümden. Ben analizci olduğum için yazılımcı değilim arkadaşlar. Varsayalım 3 sene içerisinde geldi ya da 10 sene içerisinde geldi ya da 1 yıl sonra geldi. Lakin Web 3.0 adı altında geçen projeler inanılmaz değer kazanır. Bunu da unutmayın. BTT burada adı geçen projelerden bir tanesi. Keza Chainlink de aynı şekilde bu bölgelerde. Şuradan şeye bakacağım. Chainlink de aynı şekilde arkadaşlar bu bölgelerde adını geçiren ve burayı iyi fonlayabilecek altyapısını buna göre tasarlanmış projelerden bir tanesi. Henüz daha beklenilen fiyatlanmayı da açıkçası Chainlink yapmadı. Web 3.0 içinde tutulabilir dostlarım. Bu videomuz buraya kadardı. Video içerisinde sizlere neden yükselmesi gerektiğini, teknik analize göre nelerin olması gerektiğini aktardım ki sizler de kendi başınıza en azından izleye izleye bir şeyler öğrenin ve kendi analizlerinizi ufak da olsa yapabilin diye arkadaşlar. Benim her videom hem analiz üzerine olmuştur hem de sizleri analiz yaparken eğitmek üzerine olmuştur. Kanalımızı ilk defa seyrediyor iseniz kanalımıza abone olmayı, bu video için de çekilişe katılmayı unutmayınız. Esen kalınız. Yeni haftada bol kazançlı günler sizlerin olsun. Görüşmek dileğiyle.